Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Değerli sürücü adayları merhaba, ben Halil Hoca. Bu videomuzda araç tekniği dersiyle alakalı soru ve çözümlerini göreceğiz. Sorumuz şu arkadaşlar. Aracımızın sigortalarından biri atmışsa aşağıdakilerden hangisini yapmalıyız? Cevapları okuyalım. A. Aynı amperde yenisi takılır. B. Aynı ebatta yenisi takılır. C. Tel sarılarak takılır. D. İnce kağıt sarılarak takılır. Burada doğru cevabımız aynı amperde yenisi takılır. Yani A olacaktır arkadaşlar. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Yayların salınımını kontrol ederek aracı dengede tutan, yol bozukluklarını hissettirmemeye yarayan ve yol tutuşunu sağlayan süspansiyon sistemi parçası aşağıdakilerden hangisidir? Cevaplara baktığımızda A. Lastik, B. Aks, C. Amortisör, D. Şaftı görmekteyiz. Burada doğru cevabımız amortisör olacaktır arkadaşlar. Lastik aracın ileri gitmesine yarayan parçadır biliyorsunuz. Aks ve şaft da motordaki dönme hareketini tekerleklere aktarır. Ancak amortisör burada yol bozukluklarını hissettirmemeye yarayan konfor parçasıdır diyebiliriz. Sorumuz şu arkadaşlar. Araçlardaki kısa ve uzun farlar sırasıyla kaç metreyi aydınlatacak şekilde ayarlanır? Cevaplara bakalım. A 20 metre 50 metre, B 25 metre 100 metre, C 25 metre 125 metre, D 25 metre 150 metre. Burada doğru cevabımız B olacaktır. Yani kısa farlar 25 metreye, uzun farlar da 100 metreye ayarlanmış olmalıdır. Soruyu okuyorum arkadaşlar. Yağ çubuğu ile motor yağı seviyesini ölçerken aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Aracımız çalışıyorsa motor durdurulmalıdır. Bu doğru bir cevap. B. Araç en az yarım saat çalışmadan beklemeli ve düz zeminde olmalıdır. Bu da doğru. C. Motor yağı çubuğu çıkarılıp temiz bir bezle silinmelidir. Bu da doğru arkadaşlar. D. Silinen yağ çubuğu tekrar yerine takılıp çıkarıldığında yağ izi maksimum seviyesinin üstünde olmalıdır. Bu yanlıştır. Yani sorumuzun doğru cevabı bu olmuş oluyor. Doğrusu nedir? Silinen yağ çubuğu tekrar yerine takılıp çıkarıldığında yağ izi minimum ile maksimum işaretinin arasında bir yerde olmalıdır.
Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Kar yağışı varsa zincir aracın hangi tekerlerine takılmalıdır? Cevaplara baktığımızda A. Stepneye, yani yedek teker oluyor. B. Çekiş olan tekerlere. C. Ön tekerlere. D. Arka tekerlere. Burada doğru cevap çekiş olan tekerlere takılır. Yani B olacaktır arkadaşlar. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Araç hareket halindeyken motordan normal dışı bir ses gelirse ya da yanık kablo kokusu hissedilirse ilk olarak aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Cevaplara baktığımızda A. Tamirciye gideriz. B. Kendimiz tamir etmeye çalışırız. C. Yangın söndürme tüpürü kullanırız. D. Motoru hemen durdururuz. Burada ilk etapta ne yapılması gerektiği soruluyor. Bu yüzden böyle bir durumda ilk etapta motoru durdurmamız en uygun hareket olacaktır. Yani doğru cevabımız D olacaktır arkadaşlar. Bir başka sorumuz şöyle arkadaşlar. Aracımızdaki motor yağı seviyesinin olması gereken değerlerin altında ya da üstünde olması aşağıdakilerden hangisine neden olur? Cevapları okuyalım. A. Motor parçaları zarar görür. B. El freni tutmaz. C. Cam silecekleri çalışmaz. D. Airbag açılmaz. Motor yağının görevi parçaların çalışırken sürtünmeden dolayı zarar görmemesidir. Dolayısıyla buradaki cevabımız A. Motor parçaları zarar görür şeklindedir. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Araç gösterge panelinde bulunan şekildeki göstergenin adı nedir? Şekle baktığımızda araç içerisinde bazı göstergeler olduğunu biliyoruz. Onlardan bir tanesi bu da. Bunun ne olduğu soruluyor. Cevaba bakalım. A. Hız göstergesi. B. Devir göstergesi. C. Yakıt göstergesi. D. Hararet göstergesi. Aracımızdaki göstergeleri bazı işaretlerden ve kısaltmalardan anlamamız mümkün. Buradaki göstergeye baktığımızda RPM yazdığını görüyoruz altında. RPM İngilizce'de Revolution per Minute, yani dakikada devir sayısı demektir. Dolayısıyla buradaki cevabımız B, devir göstergesi olacaktır. Başka bir sorumuz da şöyle arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi motorun fazla yakıt yakmasının motora bağlı nedenlerinden birisidir? Cevaplara bakalım. A. İstikrarsız agresif araç kullanma. Bu motora değil de sürücüye bağlı bir nedendir. B. Araca fazla yük yükleme. Bu da yine sürücüyle alakalı bir hata.
C. Devamlı düşük viteste gitmek. Bu da yine sürücüyle alakalı. D. Bujilerin iyi ateşleme yapmaması. Doğru cevabımız budur. Bu motora bağlı neden olarak sayılabilir. Yani doğru cevabımız bujilerin iyi ateşleme yapmaması olacaktır. Arkadaşlar, sürücü kurslarında görülen araç tekniği dersiyle alakalı hazırlamış olduğumuz soru ve cevaplar burada sona ermiştir. Dikkatli, bilinçli, saygılı, sabırlı, hoşgörülü, yardımsever ve sakin yol kullanıcıları olmanız dileğiyle hepiniz hoşça kalın.